Bugün depremin dördüncü günü sanırsam. İlk gün buralar zaten fay hattı olduğu için deprem çok kötü etkiledi. Neredeyse bütün evler hasar gördü. %80 evlerin çöktüğünü görüyoruz etraftaki evlere baktığımızda. Burada sadece bir yerde açılma yok. Tam bu karşıda açılmalar var. Büyük açılmalar da var ileri tarafta. Bu tarafta yollarda patlama var. Yollar kapanmıştı ilk gün. Yollar yarık devamında. İleri tarafta yine yol kapanmıştı, orayı da açtılar şimdi. Tekrardan bu taraflara baktığımızda çok, yani fay hattının üzerinde olduğu için şu an Tevekkelli Kapıçam Köyü her yerde yarıklar var. Evlerin altından bile yarıklar oluşmuş. Çoğu ev ikiye bölünmüş, parçalanmış ve şu an buradakiler çadırda kalıyor. Yapacakları hiçbir şey yok. Artık evlerini de kullanamazlar. Allah hepimize yardım etsin.